Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kızımla birlikte parmak boyası yapacağız. Kızım biraz önce açtı ve videoyu başlatmadan önce hemen kendisi başladı. Parmak boyası yapacağız. Fakat yapmadan önce...
Anne.
Efendim anneciğim. Tamam. Şöyle kenara kayar mısın bir tanem? Dur. Kızım parmak boyası yaparken ben de sizinle biraz dertleşmek istiyorum.
Bu, abu, ay,
Çünkü bu konuda artık gerçekten birileriyle dertleşmem gerekiyor.
abu.
Biz pandemi sürecini sürekli evde geçiren ailelerdeniz. Ev içerisinde olduğumuz için kendi kendimize etkinlikler yaptık. Kızım saçımı boyadım. <laughs> Evet anneciğim. Saçımı da boyadı kızım. Evet anneciğim, oynayabilirsin sen. Az sonra ben sana katılacağım, tamam mı?
Anne.
Evet anneciğim. Ve artık gerçekten ev içerisinde yapabileceğimiz etkinlik kalmadı.
Abu, anne, anne, bu, abu, anne.
Kızım da artık böyle aynı şeyleri yapmaktan sıkıldı. Çocuklu olan aileler artık çocuklarını böyle...
Anne.
Anneciğim ben seni dinliyorum ama sen de beni biraz dinler misin? Bak orada abiler ablalar var. Onlarla birlikte biraz sohbet etmek istiyorum ben, olur mu?
Abba.
Evet anneciğim. Teşekkür ederim verdiğin için izin. Çocuklu olan aileler çocuklarını artık böyle bence evde tutmakta biraz zorlanıyor olabilirler.
Ay, anne.
Çünkü biz öyleyiz. Evet, kızım küçük, daha belki 21 aylık, fakat eskiden olsa kızımı oyun parklarına götürüyordum. İşte arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyorduk ya da bize gelen komşularımız oluyordu. Görüştüğümüz insanlar oluyordu. Ailelerimiz oluyordu ama bunlar artık maalesef görüşemiyoruz, edemiyoruz. Bu durumda tabii bizi biraz sıkıntıya sokmaya başladı.
Anne.
Artık evin içerisinde durmaktan, ben bir anne olarak ev toparlamaktan, bulaşık yıkamaktan, çamaşır yıkamaktan, evi süpürmekten, yani günde yapabildiğim artık yani o kadar çok şey var ki yani bunları yapmaktan gerçekten şey oldum, yoruldum.
Anne.
Çocuklar da yine aynı şekilde aşırı derecede sıkılıyorlar ve durduramıyorsunuz evde. Evi toparlıyorsunuz, arkanızı dönüyorsunuz, çocuk her yeri batırmış durumda. Geceden topladığım ev ertesi gün bir saat sonra geçmeden, ertesi günün bir saatini geçmeden ortalık tamamen yine aynı şekilde dağılmış oluyor. Zaten sürekli üzerimizi değiştirmekten her gün neredeyse iki çamaşır makinesi çamaşır çalıştırıyoruz. Ev süpürmekten, yani böyle ev hanımlarını, işte evde şu anda olan bayanları Allah sabır versin <laughs> diyorum. Çünkü gerçekten biz şu anda bir bunalıma girmemek ve depresyona girmemek arasında bir yerde kaldığımızı düşünüyorum.
Çocuk, yani kızımı bu şekilde evde zapt ediyorum diyeyim. Sürekli böyle etkinlik, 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 içim dışım etkinlik oldu. Evin içerisinde yani yapmadığımız hiçbir şey kalmadı diyebiliriz. Bugün de bu etkinliği size göstermek istedim. Tabii bu konuda da yani etkinlik yapmak güzel, hoş. Evet, çocuğun gelişimini etkiliyor. Belki şu anda parmak boyası yapması işte parmaklarının koordinasyonunu geliştiriyor. Motor becerilerini geliştiriyor olabilir. Ama belki bunu fark ettiyseniz zaten boyalar artık birazcık şey oldu, böyle azaldı, neredeyse bitmek üzere. Bunu belki kaçıncı kere yaptık. Zaten Arya da şu anda kağıda bir kere falan elini değirdi herhalde. Çünkü o da artık ne yapılacağını bildiği için ustalaştı. Ben hatta duvarları falan yapacak diye şu anda korkuyorum.
Anne.
Efendim anneciğim. Öyle işte, derdim bu. <laughs> Sürekli böyle yani şu anda tabii ki de dışarıda olmaktansa ev daha güvenli. Hatta biz pandeminin başından beri neredeyse hiç dışarıya çıktık fakat ev mesela kaldığımız yerin bahçesi var. Çocuğumu oraya indiriyorum. İşte parkta çok, yani parkta belki bir kişiyle denk geliyoruz ama o bir kişiyle de tabii ki de çok uzak aramız oluyor. Mesafemiz çok uzak oluyor. Hani çok temaslı geçmediği için Allah'a şükür ailemde hiçbir şekilde Covid durumu yaşanmadı. Zaten çok fazla temasta bulunmadık.
Anne.
Ama mesela en çok korktuğum benim, tamam evin içerisindeyiz fakat ben mesela hasta olmaktan çok korkuyorum. Yani örneğin grip olmaktan. Grip olursam işte hastaneye gitmekten çok korkuyorum. Çünkü öncelikle ben anneyim. Benim sorumluluklarım çok daha fazla. Kendimden önce artık çocuğumu düşünüyorum. Hani o hasta olmasın, aman ona bir şey olmasın derken çocuğumu bir koruyorsam kendimi iki koruyorum yani o derece. Çünkü ben hastaysam o da hasta olur. Ama normal hastalıklardan dolayı bile hastaneye gitmeye şu anda çekinen bir insanım. Kızımı da mesela hastane ortamına götürmeyi hiç istemem. Değil mi anneciğim? <laughs> Evet. Götürmeyi çok istemem. Bu pandemi sürecinde bizde ne oldu mesela? Arya ile birlikte iletişimimiz çok daha şey oldu. Yani iletişim, ya sürekli evin içerisinde olduğumuz için sürekli benden duyduklarını, benden gördüklerini yapıyor. Hani dış çevreyle çok fazla, dış çevrenin fazla bir Arya'ya etkisi olmadı. Hani çocuğum da aslında bir böyle etrafı görsün, insanlarla etkileşim içine girsin, arkadaşları olsun falan filan istiyorum ama işte bu pandemide yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Ama bu durum da tabii ki de beni sıkıyor mu? Evet, çok sıkıyor.
Yani çünkü biz sosyal çevresi olan insanlarız. Hani seviyoruz. Hani gezmeyi, farklı ortamlarda bulunmayı seven insanlarız. Fakat bu şekilde eve kapanmak zorunda kaldık. Tabii benim gibi böyle birçok insan var. Bu durumdan muzdarip olan insanlar var. Yani hepimiz aynı durumdayız. Ama dediğim gibi bizim tabii ki de ev içerisinde yapmamız gereken başkalarının, hani çocuklu olan ailelerin sorumlulukları bir tık daha farklı oluyor. Yaptığı işler bir tık daha fazla oluyor. Dediğim gibi böyle hep birlikte geçirmeye çalışıyoruz. Fakat şeyleri çok fazla. Pandeminin bir <laughs> ağırlığı çok fazla, öyle söyleyeyim. Şu anda Arya bir şeyler boyamaya başladı. Bu arada konumuza döneyim. Yine az sonra <laughs> sohbete devam ederiz. Bu arada bu paraben içermeyen çocuklar için zaten parmak boyası. Evet anneciğim. Alacağımı düşündü. O yüzden tepki veriyor. Çocuklar için olan bir şey. Yani anaokuluna giden çocuk da kullanıyordur diye düşünüyorum. Kutusuna baktım ama buralarda yok. Arya'cığım benim üzerimi de boya yapmışsın anneciğim. Genelde mesela parmak boyası yaparken ben genelde hep üzerimize eski kıyafetlerimizi giyiyoruz ya da daha önce kullandığımız boyalı kıyafetlerimizden giyiyoruz. Şu anda ben de nasibimi almış durumdayım. Ama olsun. Önemli olan eğlenmesi hanımın. Değil mi? Aşkımın. Evet. Evet. Aklıma şey geldi. <laughs> Bu pandemi süresinde tabii ki de olumlu yönler oldu mu? Oldu. Bir kere herkes ekmek yapmayı öğrendiğini düşünüyorum. Herkes bir ekmek falan yaptı ya. Bilmiyorum ya. Hani ben yaptım mı? Ben yapamadım ama vaktim olsaydı yapardım. Hani çok vakit ayrılacak bir şey mi? Hani tabii ki de değil ama ya hamur işleri falan genelde çocuklu bir bayan için falan biraz daha zor oluyor. Ben herhalde hiç merak etmedim. Hani ekmek yapmaya merak etmedim. Ya normalde mesela hani bilmiyorum, bekar olsam ya da çocuklu olmasam dener miydim? Denerdim. Ama bilmiyorum, merak etmedim, yapmadım ya. Ben genelde mesela hamur işi çok aşırı derecede severim. Ama mesela hamur işinin pizza. Bayılırım. Bayılırım. Mesela pizza yapma, börek. Hani bunları yapar yerim.
Bilmiyorum, ekmek yapmadım ama herkes ekmek yapmayı, en azından ekmeğin tarifine bir yerde mutlaka denk gelmiştirsiniz. Ya da anneniz, kardeşiniz, işte eşiniz, komşunuz, akrabanızdan birisi mutlaka ekmek yapmıştır. Hepimiz ekmek yapmakta hemfikiriz bence. Ekmek yapımının öğrenmesine hemfikiriz bence. Bir de şey geldi aklıma. Mesela ilk bu pandemi başladığında falan herkes bir tedirgindi. Herkes böyle müthiş derecede şeydi, tedbirliydi. İşte kolonyalar stoklandı, işte o makarnalar alındı, işte marketler boşaltıldı falan. Çok merak ediyorum. Ben mesela bazı fotoğraflara denk gelmiştim böyle. Deli gibi insanlar stok yapmış. Ne stoğu? Deterjan stoğu. Ondan sonra yiyecekler böyle nereden baksan bir oda dolusu yiyecek. Acaba diyorum şu anda o yiyecekler ne oldu? Çok merak ediyorum yani. Ya mutlaka zaman zaman mutlaka tüketilir ama hani bir evin de mesela bilirsiniz hani ev mesela küçüktür, eşya alamazsınız. Bir tane bir şey aldığınızda o ev mesela onu oradan oraya atarsınız ya da herkesin evi de öyledir. Mesela bir şey alındığı zaman mesela o bazaların altı full doludur. Hani anneciğim başka kağıt vereyim mi sana? Bekle. Yani bazalar mesela hani şeydir, herkes hani bilmiyorum herkes biliyor mu, yüklük derler bizde. Mesela yorganlar, yastıklar, battaniyeler, işte şey gardırop gibi bir şey yapılır. Ya gömmedir bu ya da hani ekstra yüklük olarak yapılır. Onun içerisine yorganlar, yastıklar sıralanır falan. Yani o kadar yiyeceği nerede muhafaza ettiler bilmiyorum. Evleri ya işte hani çok çok fazla odalı bir evdi. Ya tamam yedikçe tükeniyor, azalıyor falan ama onlar devasa yani böyle deterjanlar, işte yiyecekler.
Anne.
İşte efendim anneciğim. Evet anneciğim. Bilmiyorum ya onlar ne oldu çok merak ediyorum mesela. İşte mesela böyle hani tamam kolonya, yani kolonya kokmaz, şey olmaz, eskimez, tarihi hani geçiyor mu geçmiyor mu bilmiyorum ama hani kolonya alınabilir ama böyle kilolarca işte şeylerce falan filan. Zaten bir arada biliyorsunuz kolonya fiyatları müthiş artmıştı. Böyle resmen şey olmuştu. Kolonya bulunmaz, işte ortalıkta bulunmayan çok değerli bir şeymiş gibi olmuştu. Yani o devirden bu dönemlere geldik biz yani hani Bilmiyorum. <laughs> Çok değişik.
Abu.
Hani biz mesela bana sorarsanız biz stok yaptık mı? Yiyecek stoğu yaptık mı?
Ele, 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 ele,
Yapmadık. Ya böyle bir kıtlığın olabileceğini ben zaten hiç düşünmedim. Efendim anneciğim, elini mi silelim? Ama şu anda benim yanımda şey yok. Tamam, sen ellerini buna basman lazım zaten. Anneciğim ellerin kirlenmedi. Kağıt alıyorum da. Al bas anneciğim buna, hadi 1, 2, 3. Bas bakalım. Oo, benim küçük ellerim. Heh. Bas bakalım. Evet. Parmak boyası oynuyor ve ellerini silmemi istiyor. Hani ellerini silecek.
ele.
Anneciğim ben peçete ya da şey getirmemişim ama yanımıza. Ama bunun amacı zaten parmaklarımızın batması ki ellerimiz böyle özgürce batsın. Evet. Evet, o kadar güzel ki. Öyle işte. Yani benim aslında dertleşmek istediğim konu buydu. Yani evin içerisinde geçen zaman hani ilk başlarda böyle tabii ki de kendimize vakit ayırıyoruz falan filan ama artık evin içerisinde de yapacak bir şey kalmadığı zaman böyle dışarıya duyulan özlem ortaya çıkıyor.
Ah.
Böyle şey oluyoruz. Özlemi bastıramaz oluyoruz. Özlem duygusunu bastıramıyoruz artık. Ya tabii ki de mesela pandeminin başlayalı nereden hani Mart ayında başlamıştı.
Hmm.
Yanlış hatırlamıyorsam. Mart ayından yani nereden baksanız bir yıl olmak üzere.
Anne.
Bir yılda hani hiç mi dışarı çıkmadık? Tabii ki de çıktık dışarıya. Yani mecbur çıkıyorsunuz yani hani böyle bir şey zaten imkansız ama çıktık ettik falan filan ama çok tedbirli. Çok aşırı tedbirli davranarak çıktık. Mecbur alışveriş yapacaksınız.
Anne.
Alışveriş mi? Efendim anneciğim.
Ayo.
Onu sonra oynayalım.
Ayo.
Tamam. Hadi sen buna kırmızıya bir bakar mısın? Bir bakar mısın? Mecbur alışveriş yapacaksın. Ne yapıyorduk mesela?
Baba. Baba.
Ben mesela kızımı yalnız başıma büyütüyorum şu anda. Mecbur mesela eşim şeydeyken alışveriş merkezine gitmişken alınacaklar listesi yapılmış tabii önceden. Kızımla ben arabanın içerisinde bekliyoruz eşimi.
Ele, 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 ele,
Zaten ilk başlarda falan efendim anneciğim tamam. İlk başlarda falan böyle eldivenli falan dışarıya çıkıyorduk biz.
ele, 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 ele,
Hani dezenfektan ondan sonra anneciğim saçlarımı hep boyadın. Kolonyalar falan filan tabii ki de kullanıyoruz ama onun üzerine bir de eldiven geçirip gidiyorduk. En azından şimdi hani birazcık daha onu yapmamaya başladık.
ele, ele.
Zaten alışverişi eşim yapıyor genelde. Listeyi hazırlayıp o şekilde markete gidiyor.
Öyle yani. Tabii günlük ihtiyaç hiçbir şekilde bitmiyor. Evin hiçbir ihtiyacı.
Elle, elle, elle,
Yani nereden baksan her gün bir... Evet anneciğim.
elle,
Her gün yani neredeyse bir ihtiyaç çıkıyor. Her gün neredeyse markete gidiliyor.
elle, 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 elle,
Biz bu durumdayız. Yani bilmiyorum.
elle, elle, elle,
Allah herkese sabır versin diyorum. Çünkü bazı iş yerleri tabii kapandı, edildi. Bu pandemiden dolayı.
elle, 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 elle,
Hani çok üzücü şeyler. Çünkü milletin ekmek teknesi, hani bu bizi de etkileyen bir durum oldu bu konularda.
elle,
Ama ne yapalım, inşallah bir an önce bitmesi dileğiyle. Benim kız şu anda ayaklandı gidiyor. Anneciğim şu tarafa geçer misin? <laughs> Dur basma anneciğim. Ayağınla basma. Nereye gidiyorsun bir tanem?
elle,
Tamam anneciğim. Bizim yani ben de bu şekilde derdimi size anlatmış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Kızım şu anda bir tane oyuncak getirdi. Belki bunu ilerleyen zaman çılgın bardakla. Belki bir ilerleyen zamanlarda bununla oynadığımızın görüntüsünü arkadaşlar çekerim. Bence bunu sonra ama ellerimiz batık, onları yıkamamız gerekiyor. Şimdi size kızımın sanat eserlerini göstereceğim. Ben burada çene çalarken konuşmayı bu arada müthiş severim. Tabii biraz bu videoyu çekerken falan hani ilk başlarda çok çekiniyordum. Ya bilmiyorum, hani kameranın karşısına geçip anneciğim gelir misin? Gelir misin? Anneciğim. Şurada bir sandalye var, kumaş. Onun üzerine elleri şu anda çok batık olduğu için onun üzerine çıktı. Şu anda şey yaptı. Benim tepkim o yüzden. Ellerini gösterir misin bir kameraya? Yani elleri şu anda şu şekilde. Şimdi gidip onu sileceğim. İşte pandemi döneminde bolca bunlardan yaşıyoruz biz. Önümüzü temizlerken arkamız batıyor. Ama sağlıkları yerinde olsun. Allah'ıma bin şükürler olsun. Neyse. Yani demek istediğim kamera karşısına geçip böyle konuşmayı yani ilk başlarda çok çekiniyordum ama artık yavaş yavaş geçiyor. Tabii sizin desteğinizle, sizin güzel mesajlarınızla bunlar oluyor. Çok teşekkür ediyorum bizi destekleyenlere. Bunlar kızımın sanat eseri. Evet, o da size göstermek istiyor. Dur anneciğim, bunu da gösterelim. Göstermek ister misin? Böyle. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Ben şimdi buraları toplayacağım. Şu anda masanın üzeri de boya oldu. Kızımın üzeri de boya. Benim üzerim de boya. Öyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz.